Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Teşkilat dizisinin analizini yapacağız. Dizinin yeni bölümünde Neslihan yine zor durumda kalacak. Yeni bölümde Ömer Neslihan'ı kurtaracak. Anton paralarının peşinde Ömer'den paraları almak için Cihangir'i yakaladı. Ömer Cihangir'i feda etmeyecek ve Anton'a paralarını vererek Cihangir'i kurtaracak. Bu olaylardan sonra önümüzdeki bölümlerde Anton ile Ömer çok farklı noktalarda tekrar karşı karşıya gelecekler. Anton Ömer'e karşı plan yapacak. Yakında Ömer'in hayatı tehlikeye girecek. Şirketin Cihangir'i kaçırması, yeni bölümde Cihangir'i kurtarmak için yeni bir operasyon yapılacağını bizlere gösteriyor. Dizimizde şu anlık başrol oyuncularından hiçbir oyuncu ayrılmayacak dizimize. Ayrıca yepyeni karakterler katılacak. Dizimiz ayrılan önemli bir karakter şu anlık yoktur. Teşkilat dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.